İyi akşamlar dostlar. 9 Kasım 2023 saat 6'yı 16 gece seans kapandıktan hemen arkadaşlar 10 dakika sonra 15 dakika sonra kamu aydınlatma platformuna bir haber geldi. Borsa İstanbul AŞ duyurusu var. Karşımızda yatırımcı bazında tedbir uygulanması arkadaşlar. Bu hafta gelen aslında 3. veya 4. haber. Bakın buralarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi diyor ki Borsa İstanbul AŞ piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin 5. maddesi çerçevesinde Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Doğan Şirketler Grubu Holding ve Türkiye Sigorta AŞ paylarının piyasasında yönergenin 6. maddesinde belirtilen emir ve işlemleri nedeniyle aşağıda adı belirtilen yatırımcı hakkında borsamız pay piyasasında emir ve işlemlerine yönelik 10 Kasım 2023 tarihinden itibaren bir ay süreyle arkadaşlar açığa satış, brüt takas ve kredi işlem yasağıyla internetten emir iletiminin kısıtlanması tedbirleri uygulanacak diyor arkadaşlar. Kimmiş bu arkadaşın ismi? Tolga Özkan Okay diye bir arkadaşımız arkadaşlar. Sebebi belli değil ama demek ki yani pek de Borsa İstanbul'un arkadaşlar hoşuna gitmeyen hareketler yaptığından dolayı büyük ihtimal tedbir kararı geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu hisselerde hareketlilik var mı oldu mu bilmiyorum ama bu arkadaşın buna bir etkisi var mı onu da bilmiyorum ama neticede bir tedbir kararı geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.